Hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olsanız ben de iyiyim. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Videoya başlamadan öncelikle videomu beğenip like atmayı unutsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Elimde 3 tane yumurta var. Bu yumurtalardan birinden civciv çıkartırsam videomu beğeneceksiniz. 1, 2, 3. Gene de beğenin, boşverin. Bir önceki bölümde bu gördüğünüz tavuk farmını yapmıştık dostlarım. Bunun etrafını kapatacağımı söyledim. Ama fazla zaman bulamadım. Çok da oynamadım zaten. Ve görebileceğiniz gibi bize 37 tane tüy, 36 tane de pişmiş tavuk eti vermişti. Bunu da ben zaten kendim öldürmüştüm. Aslında farmları buraya yapmayacağımı sizlere söylemiştim. Farmları şu ileriye yapacağımı söylemiştim sizlere. Bu farmı niye buraya yaptım? Bu farm hem et olarak bana lazım olduğu için önemli bir farm. Yakınımda olmasını istedim. Hem de farmlar yakınımdayken daha da güzel çalışıyor. O yüzden özellikle oraya yaptım. Farmları gerektiği zaman böyle çok gerek olmayacak farmları bu tarafa taşıyacağım. Oraya bir tane kulübe yapacağım. Genel olarak bazen orada bazen burada takılacağım. O şekilde yaptığım zamanlar önemli farmları da oraya taşıyabilirim ama ben önemli farmların kendi yakınımda olmasını daha çok tercih ediyorum. Farmın nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız kanalda onun da videosu var. Aslında bunun etrafını kapatacaktım dediğim gibi ama video dışında zaman bulamadım. Zaten bu video diğer videodan çok uzun bir süre sonra çekilmiş video değil. Az sonra çekilmiş bir video. Mantığını birazcık anlatmak gerekirse dostlarım, tavuklar burada yumurtluyor. Yumurtalar buraya geliyor. Buradan buraya, burası direkt dışarı atıyor. Burada yavrular oluşuyor. Bunlar büyüyünce şu an yarım blokluk yer kaplıyorlar. Büyüyünce bir blokluk yer kaplıyorlar. Şu an yarım blokluk zaten boşluk var. Bir bloğa geçince direkt lav bunları yakıyor. Bunlar ölüyor ve tüyleri ve etleri buraya geliyor. Bu kadar basit. Bu sistemde de bunun sınırsız bir şekilde atmasını sağlıyoruz dostlarım. Burada bizim bambu farmımız var. Bunun da yapımı yine kanalda var. Burada gördüğünüz gibi bayağı biriktirmiş. Burada bizim bal kabağı farmımız var. Bu da biriktirmiş. Bunun da yapımı kanalda var. Aslında evin de yapımı kanalda olacaktı da evin yapıldığı videoyu ben yanlışlıkla silmişim. O yüzden maalesef onun birazcık yok. Şimdi aklıma bir şey geldi. Uzun zamandır toplamadığım burası kaldı. Tarihi eser oldu. Şunları bir toplayalım. Evet. Güzel. Yanlışlıkla şurayı da bozduk. Yeniden yapalım hadi. Şimdi şuralara bir yeniden. Abi bir tanesini bozuyoruz, yapıyoruz. Diğerini yine bozuyoruz. Çok saçma bir işteyiz şu an. Buraları bir güzel bir şekilde tohumladık yere. Hadi son tohumumuzu da ektik. 9 tane tohum büyüdü. Şimdi farmımızı genişleteceğiz. Sen git, uzak dur benden. Bakın dostlarım, farma geliyorum. Burayı açıyorum. Bakın bir tane daha yumurta kaldı kendisi. Gördüğünüz gibi şimdi bir tanesi büyüyecek. Büyü artık. Büyümedin mi? 50 tane yumurta şey yediniz, nasıl büyümezsiniz ya? Yumurta diyorum. Tavuk yemi yediniz, nasıl büyümezsiniz?
Bu arada ben birazcık şu tavuklardan kurtulayım. Ama senin çocuğun var, seni öldürmeyeceğim. Diğerlerini öldüreceğim. Çünkü çok fazla tavuk var. Etrafta bu kadar çok tavuk olması benim için biraz sıkıntılı. Geber. Ya bildiğiniz gibi tavukları bir önceki bölümde oradan kaçmıştı yaptığım küçük bir hata yüzünden. O yüzden onların birkaç tanesini öldürdüm dedim de bazıları despawn olmuş falan. Az kalmış aslında, o kadar fazla yokmuş. Bunlar büyüyünce dostlarım tavuk yeniden olacak. Şimdi gidelim de bizim diğer uzun zamandır hiç beslemediğimiz koyuncuklarımızı besleyelim ve inekçiklerimizi besleyelim. Bunları da bölüm dışında bir bölüm yaptık da ondan sonra çok fazla üzerine bakmadım. Çünkü ihtiyaç duymadım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tanesini bunlara 1, 2, 3, 4, 5 de siz alsınız ki zaten. Hanginiz istiyor? Sen istiyor musun? Sen? Sizlerden başka isteyen var mı? Hadi ama ya, hiç mi biriniz çiftleşmek istemiyor? Çiftleşebilirsiniz, izin veriyorum. Bu kadar. Fazla yokmuş, bu kadar varmış. Şimdi geri dönelim ve bu buğdayları yukarıda yemek yerine bırakalım. Ondan sonrası basit. Bak kapıyı açık unutmuşum he. Kapıdan zombi falan girebilirmiş. Şimdi bu mu? Hayır, burası maden. Bu mu? Hayır. O zaman bu. Hayır. O zaman bu. Evet. Ben de buraları düzenleyeceğim diye her yere attım yani. Şurada da şeyler var. Burada da eşyalar var. Her yerde eşyam var. Çok garip. Üst katta düzenlemem lazım bir ara da. Hiç düzenleyesim gelmiyor ya. Yorgunum. Üşeniyorum ya düzenlemeye. Etrafı da bir düzenlemek istiyorum. Yani bir güzelleştireceğim buraları. Sizlerle beraber hepsini yapacağız. Bu tarz serinin devamının gelmesini istiyorsanız dostlarım beğenip like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bana önerebileceğiniz farmlar da varsa veya seri bölüm fikirleri varsa önerebilirsiniz. Onları da yaparım. Çıkmadı. Yani dediğim gibi istediğiniz her şeyi yaparım. Hangi merak ettiğiniz farmlar varsa yapabilirim. Ne haber? Oha be kardeşim, falsocu musun? Vuramayacaksın ki. Oğlum. Yağmur yağıyor. Dur, yağmuru durdurayım. Seninle biraz daha kapışacağım. Hava durumu açık. Tamam. Vurdum. Kaçıyorum. Hadi tükür. Hadi. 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 Vuramadın mı? Hadi. Ha, vuramadı. Adam. Yine vurdu. Tam vurup sana binersem ne yapacaksın? Hadi. Hadi tükürsene. Hadi. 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 Ya adam ol. Neyse ben eve gideyim.
Ah, şu bayağı farm aslında yapmak istiyorum. Genel olarak farm yapmamın sebebi şu vardı dostlarım. Bu arada bir tane daha tavuk öldü. Şimdi 36 idi, 37 olmuştur değil mi? Aynen. Aslında farm yapmayı ben de seviyorum. Zaten bayağı farm da yapmayı biliyorum da. Siz farm yapma videolarını daha çok izliyorsunuz ve farm yapma videolarımı seviyorsunuz. O yüzden genel olarak bölümlerimde farm yapmaya çalışıyorum. Uyuyamıyorum. Çünkü tam gece olmadı daha. Yani siz farm yapma videolarını sevdiğiniz için ben farm yapıyorum. Yoksa ben de bu kadar çok farm yapan bir insan mıyım? Evet, aslında farm yapan bir insanım. Çünkü Minecraft farm yapma oyunu dostum ya. Minecraft'ta farm yaparsın. Mesela artık tüy ve et sıkıntım çıkmayacak. Çünkü burası otomatikmen duracak. Çalışacak hep, gördüğünüz gibi çalışacak. Bambu sıkıntım hiç olmayacak. Zaten bambu sıkıntısı da olan biraz garip. Bambu sıkıntısı olan yoktur zaten. Bal kabağı sıkıntım hiç yok. Zaten farmı yaptım ama bambuları daha ne için kullanacağımı bilmiyorum. Köylü getirirsem aslında bambu farmını büyütebilirim. Çünkü bambu değil pardon, bal kabağı farmını büyütebilirim. Çünkü bal kabağını köylülere zümrüt karşılığı satabilirim. Ama ona gerek yok. Yani odun kasarak da yapabilirsiniz. Yemek yiyeyim. Tamam. Bunun da bir 2-3 bölüm öncesinde yapmıştık bu köprüyü. Karşıya geçmek amaçlı. Bu karşı tarafı da kullanmayı düşünüyorum da. Çok fazla çiçek var ya. Bu kadar çok çiçeği suyla götürmek lazım. Çünkü farm yaparken örnek veriyorum. Buraya 3 blok koydum. Tam buraya da bir tane blok koyacağım, çiçek. Çiçeği kırdım mesela. Uzaktan kırayım, üstüme gelmesin. Bir yana geçiyorum, yine çiçek. Bir blok koyuyorum, yine bir çiçek. Ya bu kadar çok çiçekle uğraşamam. Anlatabiliyor muyum? Bir de burayı birazcık düzenlemek gerekiyor. O yüzden orayı birazcık düzenledikten sonra oraya farm yapmak istiyorum. Ben burayı da sözde düzeltecektim de burası da böyle kaldı ya. Düzeltmek zor çünkü buralara. Ya böyle kat kat yapmak istiyordum da. Böyle pasta kesiği gibi kaldı yani. Ne yapmam lazım ben de bilmiyorum. Düzeltmek istiyorum da. Sizlere de içerik çıkartmak için hızlı bir şekilde çabalamaya çalışıyorum. Bilmiyorum ne yapmam lazım. Bu arada demiştim bölüm başlarında, hatta ilk serinin 4. bölümlerinde falan bu evi başlangıç evi olarak yaptığımı sizlere söylemiştim. Ama şimdilik bu kalacak. Bir seri siz çok severseniz ilerleyen zamanlarda bu evin daha güzelini yapabilirim. Apartmanlar falan dikerim şuralara. Şu dağı kaldırırım ortadan. Şuralara apartmanlar falan dikerim. Güzel olabilir. Yaratık farmı da yapmak istiyorum da. Evin çok yakınında yapmak istemiyorum. Ama evin çok yakınında olmayınca, yani siz canavar farmının dibinde olmayınca çok çalışmıyor. O yüzden hep dibinde durmanız gerekiyor. Yani AFK bir farm oluyor. Ama dibinde durmanız lazım. Mesela bu da AFK bir farm. Şuradayken bu farm çalışır. Ama canavar farmı evin dibindeyken burada olsa çalışmaz. Dibinde olmanız lazım. Tam burada olmanız lazım ki canavar farmı çalışsın. O yüzden ben canavar farmını çok beğenmiyorum.
Yani o kadar da zaten eşya veriyor mu? Evet, aslında eşya güzel veriyor. Canavar farmının 2-3'lüsü falan var, bayağı iyi çalışanlar da. Onun için de hem fazla malzemeye ihtiyacınız var, hem de beklediğiniz kadar da malzeme almıyorsunuz. Yani bence canavar farmı o kadar kaliteli bir farm değil. Mesela bambu farmı kendi kendine çalışıyor. Bal kabağı farmı, tavuk farmı. Tavukları getirdim, ondan sonra farmı hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine çalışıyor burada. Sen ne satıyorsun bize köylü bey? Bunu görmüştüm. Beyin merci. Küçük. He, bunları biliyorum. Tohum. Oha, bir zümrütte bir tohum mu ya? Keşke bunun tam tersi olsaydı. Yani tohumu bir zümrütte alsaydı, kendisi alsaydı. Çok güzel olmaz mıydı? Yani bu kazıkçı. Gidin normal köylere alın. Bunlar kazıklıyor ya. Çok kötü kazıklıyor. Neyse dostlarım, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.